Viraj boşa çıktı, emniyet şeridine geçeyim derken takla attı.
Ha, debriyaj boşa çıktı.
Tabii. Ya boşa derken şey, ya boş çalıştı yani.
Emniyet şeridi geçerken. Efendim?
Şöyle, ya debriyaj anlık boşa çıktı, direksiyon kontrolünü kaybettim. Emniyet şeridini alayım derken
Araç takla attı, takla atan araçtan burnunuz bile kanamadan çıktınız.
yok, takla atmadı ya, ters döndü sadece.
Emniyet kemeri takılı mıydı?
Takılıydı tabii.
Emniyet kemeri can kurtardı diyebilir miyiz?
Evet, emniyet kemeri can kurtardı. Teşekkür ederim. Ya yayınlamasak anne baba rahatsız. Söylemeyi düşünüyorum.